Merhaba değerli dostlar. Konuşmak, sohbet etmek e, ne kadar güzel değil mi? İşte bugün de e, babalık hakkında e, kısa bir söyleşi yapmak istedik. Babalar Günü olunca herkes babalıkla ilgili güzel sözler söyler, özlü sözler paylaşır. İşte veciz ifadeler, hadisler, ayetler paylaşır. Ya peki gerçekten babalık salt biyolojik olarak bir çocuğun dünyaya getirilmesine vesile olmak mıdır? Ve bu bir çocuğun e, dünyaya gelmesine vesile oldu diye salt bunun için bir insan saygı duyulmaya layık mıdır? Aslında ayetlere, hadislere baktığımızda da bize bazı ipuçları vermektedir. İşte ilk önce sizinle e, İsra suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetleri paylaşmak istiyorum. Onun üzerinde kısa bir e, değerlendirmeyi birlikte yapabiliriz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ve Rabbin kendisinden başkasına kulluk etmemenizi ve ana babaya iyilik etmenizi emretmiştir. Onlardan biri yahut her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ererse <clears throat> onlara üf bile deme. Azarlama onları ve onlara güzel söz söyle. İkisine karşı merhametle kanatlarını indir. Mütevazi ol ve Ya Rabbi de, onlar çocukluğumda beni nasıl büyütüp yetiştirdilerse <clears throat> sen de onlara öylece merhamet et. Allah sözlerin en güzelini söyler. Evet değerli dostlar, aslında burada sizinle paylaşmak istediğim konu nedir biliyor musunuz? E, ayetin son kısmı. Onlar çocukluğumda beni nasıl büyütüp yetiştirdilerse sen de onlara öylece merhamet et. <clears throat> Aslında çocuklar, gençler ailenin, anne babanın, <clears throat> toplumun eseridir. İşte bunun için e, aslında çocukları değerlendirdiğimizde hani saygı duyulmaya layık olması için bir babanın e, saygı duyulacak bir e, özellikte olması lazım. Çocuğuna saygıyla, sevgiyle, merhametle yaklaşması lazım. Eğer çocuğuna şiddet uygulayan, çocuğuna merhametsiz, ilgisiz, sorumsuz, madde bağımlılıklarıyla, alkolle, iddiayla, <clears throat> ailesine karşı, çocuklarına karşı e, duyarsız, ilgisiz olan, onlara e, zarar veren bir insan salt, salt biyolojik bir e, unsur olarak çocuğun dünyaya gelmesine vesile oldu diye e, babalık erdemine sahip olduğunu, olması gerektiğini söylememiz mümkün mü? İşte bu noktada bunu ben e, doğru bulmuyorum. Bir insanın babalık erdemine sahip olabilmesi için e, her şeyden önce çocuklarının yüreğine dokunabilmesi lazım. Merhametli olması lazım, sorumluluk sahibi olması lazım. Onları geleceğe umutla taşıyabilmesi lazım. Eğer gerçekten geleceğe umutla taşıyamıyorsa, onlara umut vaat edemiyorsa, onları geleceğe taşıyabilecek olgunlukta değilse, e, o insan saygı duyulmaya layık bir insan değildir. Hele eşine karşı, çocuklarına karşı şiddet, taciz, istismar gibi unsurlarla, alkol gibi unsurlarla, kumar gibi unsurlarla aileyi yok edebilecek yaklaşımlar sergiliyorsa o insan salt, e, biyolojik bir unsur olarak e, baba olmuş diye, baba oldu diye saygıyı hak etmiyordur. Hani belki Sadi'nin sözünü, Sadi Şirazi'nin sözünü bir nevi bununla ilgili değerlendirebiliriz. Nedir? Keskin dişli kurtlara acımak, koyunlara zulümdür. Eğer bir baba evde keskin dişli kurt olmuşsa ona acımak, ona merhamet etmek, ona saygı duymak o evdeki kuzulara gerçekten büyük bir zulümdür. İşte değerli dostlar, ben şunu diyorum, baba olma erdemine sahip olan tüm <clears throat> insanların babalığı, Babalar Günü kutlu olsun. Evet, biyolojik olarak dünyaya getirmemiştir belki çocuğu ama o çocuğa ilgi göstermiştir, sevgi göstermiştir, saygı göstermiştir. O insana karşı kalbini açmıştır, yüreğine, yüreğine dokunmuştur. O insana mutluluk vermiştir, o çocuğa sevgi vermiştir, neşe vermiştir. İşte o insan çocuğun dünyaya gelmesine vesile olmadı diye babalık erdeminden uzak mıdır? Bence bu insan ve bu özellikteki olan insanlar babalığı daha çok hak ediyor. Evet, baba olabileceğimiz, babalık erdemini yaşayabileceğimiz nice güzel günler dileğiyle değerli dostlar.